You. California dreaming about you.
Şuradan benzin.
Ben aşağı şuraya geçip orada bekleyin.
Bak.
Benzinlik nerede abi? Burada var.
Caddenin başına çık.
Ha, oraya gideyim.
Bak, caddenin başında Shell var. Shell'den doldur, tekrar aşağıya gel, o otobana bağlan. Tamam mı? Debriyajı sıkmadan çalışmaz motor boş.
Biliyorum.
Tamam mı? Hadi bakalım.
Tamam. Acele etme, acele etme.
Plaka var mı?
Efendim? Plaka sıfır şimdi aldım.
Evrak var mı?
Evrak valla babamda. Vereyim mi? Ya babamı mı çağırayım yoksa?
Tamam, gerek ne kadar?
Vallahi şu an depo bomboş, ne kadar?
Ne bu? Markası ne bunun?
Hyosung abi.
EXİV. Ha, hyosung ha. Ne kadar bu?
14'ü aldım.
14 250.
Aynen.
Çok güzel. İyi. MT25 fiyatına 0 nokta.
Voices in my head know me, call me. I will be restless. Somehow they chose me. This is my nightlife. Wanna be high life. I feel so reckless, calling them all night. I'm calling, I'm calling, I'm calling, I'm calling. It's the freedom I shouldn't have.
Nasıl, iyi mi? Ben eve gideyim. Bir şey olmaz ya, ben eve giderim.
Happy on the outside, weary inside, smiling depression. They think I'm alright. I'm calling, I'm calling, I'm calling, I'm calling. It's the freedom I shouldn't have, with the people I shouldn't know. I might as well dance till I'm dead. It's the only thing that I fucking do.
I know it's not exactly me. I know, but I cannot help it. And I call, but you are never here. And I call, but you cannot see me.